Sevgili gençler, bugünkü dersimiz teyemmüm nedir? Nasıl alınır? Teyemmümün şartları nedir? Farzları nedir? İnşallah bugün bunu işleyeceğiz. Şafii mezhebinde teyemmümün şartları beştir. Yani bir insan teyemmüm almak istese bu şartlardan onda bulunması gerekir. Onda bulunmazsa teyemmüm almaz. Teyemmüm demek toprak abdesti demek veya toz abdesti demek. Malumunuz Şafii mezhebinde teyemmüm ya toprakla alınır, kuru temiz bir toprakla veya tozlu bir yastıkla veya tozlu bir halıyla veya tozlu bir yorganla. Mesela biz şu an bu halıdan teyemmüm alabiliriz. Çünkü bu halı hem temizdir hem tozlu bir halıdır. İnşallah bunu sizlere bugün göstereceğiz bunu. Çünkü çoğumuz teyemmümün nasıl alındığını bilmiyor. Peki ilk şartı ne peki? Sefer veya hastalık sebebiyle bir mazeretin bulunması. Yani adam seferdedir. Eskiden otobüs, uçak yoktu. Deve ile veya bir merkep ile sefere çıkılıyordu ve onlar ne yaparlardı? Suyunu harcamamak için su lazım olduğundan dolayı teyemmüm alıp öyle namaz kılıyorlardı. Yani bir ilk şart neymiş Musa? Sefer veya bir hastalığın bulunması. Tamam mı Yakup? İkincisi namaz vaktinin girmiş olması gerekir. Yani namaz vakti girmezse teyemmüm alınmaz. Mesela siz öğle namazını kılmak istiyorsunuz. Öğlen namazı okunmadan, ezan okunmadan, vakit girmeden teyemmüm alsanız o teyemmümünüz sahih değildir, doğru değildir. O teyemmümünüz öğlen namazı için kılamazsınız. Çünkü vakit girmemiş Osman. Vakitin girmesi lazım Muhammed, tamam mı? Vakit girmezse teyemmüm olmaz. Üçüncü şart ne peki? Suyu araştırmak gerekir. Yani bir insan teyemmüm almak istese suyun bulunmaması gerekir. Su bulunmasa suyu araştıracak Mehmet abicim. Yani mesela su bulunmadı. Bir tepeye çıkacak çöldeyse veya başka bir yerdeyse veya mahallede, şu an mahallede ise suyu araştıracak. Su bulunmazsa yani bakkala gidecek, markete gidecek, su stoku az ise o zaman teyemmüm alabilir. Demek üç neymiş? İbrahim?
Neymiş? Suyu araştıracak, tamam mı inşallah? Ömer suyu araştıracak. Dört ne peki? Mazeret sebebiyle suyu kullanmayacak. Su var ama hastadır. Suyu kullanamıyor. Mesela bazılarımız eli yaradır, ayağı yaradır, kullanamıyor. O zaman ne yapacak? Teyemmüm alacak. Beş ne peki? Toprağın temiz olması gerekir. Yani teyemmüm alsa o toprağın temiz olması gerekir. Toprak kirli olursa, necis olursa işte o zaman ne olur? O toprakla teyemmüm alamaz ve toprağın kuru olması lazım. Kireç veya kumdan teyemmüm alınır mı Şafii mezhebinde? Hayır, alınmaz. Şafii mezhebinde kireç, tuğla, taş, kum, onun benzerinden teyemmüm almak caiz değildir, sahih değildir değerli arkadaşlar. Peki teyemmümün farzı kaçtır Kadir? Teyemmümün farzı beş mi? dört mü? üç mü? Kaç? dört. Kaçmış? dört. Abdestin farzı kaçtır?
Altı.
altı. yedi mi?
Yok yani ben
Abdestin farzı kaçmış? altı. Hanefi'de kaçtır? dört. Peki guslün farzı kaçtır? üç. Tamam mı? Guslün farzı üç. Teyemmümün farzı dört. İslam'ın şartı beş. Abdestin farzı altı. İmanın farzı da şartı da altı. Tamam mı arkadaşlar? İlk nedir? Niyet etmek. Niyet ettim namazın farzını üstüme helal etmeye. Tamam mı? Veya niyet ettim farz teyemmümü almaya. Ama en iyisi nedir arkadaşlar? Niyet ettim namazın farzını üstüme helal etmeye. Bakın ne diyor? Teyemmüm eden kimse farz ve, ve nafile helal kılmaya niyet ederse onun için her ikisi de caiz olur. Ama sadece farza niyet ederse onunla birlikte nafile ve cenaze namazı kılması caizdir. Sadece nafileye niyet ederse nafile ile birlikte farzı kılması caiz olmaz. Anladınız mı? Yani farza ve e, nafileye niyet edecek. En iyisi niyet ettim namazın farzını üstüme helal etmeye edecek. Peki bunu ne zaman söylüyoruz arkadaşlar?
Elimizi yere vurduğumuzda, elimiz yerden irtibatını kestiğinde o zaman niyeti kalpten ediyoruz. Niyet ettim namazın farzını üstüme helal etmeye. Tamam mı? Ama abdestte nasıldı Musa?
Yüzde.
Heh, tamam mı? Abdestte elimiz yüzümüze değdiğinde, yani su yüzümüze değdiğinde o anda niyeti kalpten getirmektir. Anladınız değil mi? Teyemmümde ise elimiz yerden irtibatını kestiğinde, yani elimiz havadayken böyle kaldırdığımızda o zaman niyeti kalpten etmemiz lazım. Nasıl? Evet, kalpten. Çünkü niyetin yeri neresidir? Kalptir. Dille söylemeyeceğiz niyetleri arkadaşlar. Bazılarımız, bazı alimlerimiz demişler ki dille niyet etmek mustahaptır. Bazıları da hoş görmemiştir. Hatta bazıları demiş ki bid'attır. Dille niyet etmek. En iyisi kalpten getirmek daha iyidir. İhtilafa yer vermeyelim inşallah. Tamam mı? İlk faz neymiş Kadir, Yakup? Burada mısın? İlk faz neymiş? Niyet, tamam mı? İkinci faz ne peki arkadaşlar? Yüzü meshetmek. Tamam mı? Toprakla meshetmek. Mesela vurduğunuzda niyet ettim namazın farzını üstüme helal etmeye. Tamam mı? Bazılarımız yüzünü toprağa katıyor böyle. <laughs> Öyle olmaz, tamam mı? Ne yapacağız? Elimizi vur, vuracağız toprağa veya bir tozlu veya bir halıya. Şu an bu halı olur. Şu an o toz gözükmüyor da ama güneş vurduğunda onun zerreleri ne olur? Gözükür. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar elimizi toprağa veya tozlu bir halıya ve tozlu bir yastığa veya tozlu bir yorgana vurduğumuzda elimizi oradan kestiğimizde niyeti kalpten edip ne yapıyoruz? Yüzümüze vuruyoruz. Üç ne peki? Elleri dirseklerle beraber meshetmek. Tamam mı? Onu size şimdi göstereceğim. Dört ne peki? Tertip, sırasıyla yapmak. Yani niyeti önce, sonra yüzü, sonra kolları sırasıyla yapmak nedir? Farzdır. Demek ki ayakları meshetmek teyemmümde midir? Hayır. Teyemmüm değildir. O yüzden arkadaşlar tertibi sırasıyla yapmak gerekir. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Sizlere göstereyim. Öncelikle elimizde yüzük varsa Çıkarıyoruz. Çıkardık. Saat varsa çıkarıyoruz. Kolye, bileklik varsa çıkarıyoruz. Zaten erkeklere kolye, bileklik takmak, tamam mı? Caiz değildir. Gümüş de olsa tek yüzük caizdir, sünnettir, tamam mı? Onun dışında kolye olsun, efendime söyleyeyim bileklik olsun veya gümüş bir takı olsun caiz değildir. Evet, çünkü takı bayanlara özeldir. O bayan da kendi eşine gösterecek. Tamam inşallah. Evet. Buraya kadar kaldırılıyor. Tamam mı? Nereye kadar? Dirseklerin üstüne kadar. Tamam mı? Yani buraya kadar olsa olmaz. Böyle açtık. Sonra bunu buraya alıp elimizi tozlu bir halıya ve tozlu bir yastığa ve toprağa, en iyisi topraktır. En eftal topraktır. Kuru toprak, kırmızı toprak da olsa daha iyi olur. Vuruyoruz. Ama vaktin girmesi lazım. Yani öğlen vaktini veya ikindi vaktinin hangi namaz için teyemmüm alsanız o vaktin girmesi lazım. Vuruyoruz ellerimizi. Ellerimiz yerden kalktığında o anda niyeti kalpten diyoruz. Niyet ettim namazın farzını üstüme helal etmeye. Tabi onu kalpten. Tamam mı arkadaşlar diyoruz. Tamam mı? Sonra bir daha vuruyoruz. Bakın bir daha vuruyoruz. Bu sefer önce sağ eli, tamam mı? Sağ elimizi mes yapıyoruz. Bakın. Bu parmağa dikkat edin. Bu parmağa. Vuruyoruz böyle. Bakın bu parmak değmiyor buraya. Böyle yapmıyoruz, tamam mı? Bazılarımız böyle yapıyor. Sanki beyefendi abdest alıyor. Öyle yok. Tamam mı? Bu parmağa dikkat ediyoruz. Alttan geçiriyoruz. Bakın bu el sabit kalıyor. Bu kolumuzu çeviriyoruz. Sonra tekrar böyle en son baş parmağı diğer baş parmağa değdiriyoruz. Bu da böyle böyle başlıyor. En son bunu çeviriyoruz. Bakın bu çevriliyor. Diğer parmağa değdiriyoruz. Niye böyle biliyor musunuz? Mustamel olmasın diye. Tamam inşallah. Bu teyemmüm bu kadar bitti. Her teyemmüm için bir farz namazı kılınır. İstediğimiz kadar nafile namaz kılabiliriz. Tamam inşallah.